Evet. Dedim ya arkadaşlar. Renk çok önemli. Bakın öbür rengiyle güzel almıştım. Gel bakalım, gel gel gel. Arkadaşlar herkese merhabalar. Hakan Tunç kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım yine. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben sizlere bir takım malzemelerle video çekip onlarla av yapıp sizlere bu av videolarımı paylaşıyorum. Şimdi bu haftada size kullanıp test ettiğim güzel bir üründen bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi ben hiçbir ürünü kullanıp test etmeden, balık almadan sizlerle tanıtmıyorum. Sırf özellikle ekonomik durum bu kadar yükselmişken kimsenin çantasında balık yapmayacak, balık almayacak malzeme taşımasını istemem. O yüzden de ben sürekli size kullandığım, verim aldığım sahteleri tanıtarak en azından biraz daha size keyifli av yapmanızı sağlamaya çalışıyorum. Umarım sizler için faydalı bir hale geliyordur. Şimdi bu haftaki kullandığım sahtemiz arkadaşlar Willy'nin yeni çıkarmış olduğu Wily Ponchik modeli. 4.8 santim uzunluğunda, 3.6 gram ağırlığında Sea model arkadaşlar. Boyu sizi yanıltmasın. Gerçekten boyuna rağmen çok muhteşem bir atış yerimi var. Zaten boyu itibariyle de bütün balıkların lokmalık yapabileceği bir boyda. Hani hem denizde hem tatlı suda çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir sahte. Bir de bunun bir özelliği daha var arkadaşlar. Şimdi bu Sea King sahtelerin birçoğunda yoktur. Bu sahte hem Sea King hem düz sarımda aksiyon alabilen bir modeldir. Hani siz bunu istediğiniz kadar düz sarın arkadaşlar, bu sahte aksiyon alarak geliyor. Ve çok hızlı bir suya batımı vardır. Hani buna küçük tıp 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 aksiyona vererek çok güzel yüzdürebilirsiniz. VTT vererek yüzdürebilirsiniz. Veyahut da hiçbir şey yapmadan sadece düz sarın. Hani bu maketin kendisi de yüzme özelliğine sahip. Ben bunları denizde kullandım. Güzel verim aldım. Bu hafta da tatlı suda kullanmaya karar verdim arkadaşlar. Tatlı suda bu saatte özellikle çok güzel işler çıkardı gece. İşte gece biraz kayıt almak zor olduğu için arkadaşlar onları kayda alamadım. Ama sabah gün doğumu size alabildiğim birkaç videoyu paylaşmak istedim. Gerçekten çok verimliydi. Ben hani gece bu şekilde verim alacağım tahmin etmediğim için yanımda herhangi bir lamba götürmedim. Işık götürmedim. Sadece ürün denemesine gittim ben. Ama gece fark ettim ki özellikle bu ispirto rengi arkadaşlar. Muhteşem vuruşlar aldım. Muhteşem balıklar aldım. Geri saldım hepsini. Ben şimdi sizlere gündüz, gün doğumu kayda alabildiğim birkaç videomu paylaşacağım arkadaşlar Wily Ponchik ile. Şimdi videomuzu izleyelim. Ondan sonra tekrar burada görüşürüz. Herkese iyi seyirler. Günaydın arkadaşlar. Bugün Willy'nin Ponchik modelini deneyeceğim. Wily Ponchik. Biraz kasna avı yapmayı deneyeceğim.
Şöyle gün daha yeni yeni aydınlanıyor. Daha alacakaranlık. Biraz daha hava aydınlansın, daha güzel net görüntüler. Aldım. Aldım aldım arkadaşlar. Aldım aldım, güzel bir boy. Hatta bakın şöyle size telefonun flaşıyla bir ışık tutmaya çalışayım. Evet arkadaşlar. Şu an kasna avı yapmaya geldim. Willy'nin ponçik modeli. Çok güzel bir kasna. Daha ilk atış, ilk balık. Tamam tamam, dur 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 dur. Güzel bir boy. Willy Ponçik. Şimdi arkadaşlar görüyor musunuz? Işık olmadığı için mecbur böyle yapıyorum size. Şöyle güzel bir balık. Siftahımızı açtık. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar renk değiştireceğim. Gece bunu güzel aldık. Demek ki bu saatte gece karanlığı çok güzel iş yapıyor. Şimdi gün doğdu. Hemen şöyle yine ponçik modelinin turuncu bir rengi var. Bir de şöyle turuncu rengi deneyelim. Bu gündüz avlarında muhteşem bir renk. Yani özellikle böyle kasnan dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Kasnan veya levrek merada hangisi varsa balık bunu görsün. Her türlü dikkatini çekeceğine inanıyorum. Şimdi bakalım uygulamalar olarak da bakacağız. Hakikaten dediğim gibi olacak mı? Evet. Dedim ya arkadaşlar. Renk çok önemli. Bakın öbür rengiyle güzel almıştım. Gel bakalım, gel gel gel. Şöyle kaldırırsak hemen. He. Hemen hem balığımızı video çekelim hem telefonla çekelim.
Şimdi bakın arkadaşlar. Gerçekten harika bir sahte. Hem boyu hem ağırlığı, tam bütün balıkların lokmalık yapabileceği bir boyda. Ama şimdi bu ufaklığı geri bırakacağız. Hadi bakalım. Şimdi bunu şuradan geri ait olduğu yere bırakalım. Hadi git güle güle. Hadi. Arkadaşlar. Çıktı çıktı çıktı. Bu neyi bilmiyorum ama güzel aksiyon yaşatıyor. Güzel de kafa atıyor. Çok da güzel bir şey arkadaşlar. Boy güzel. Çok güzel. 1 kilo üstü. Arkadaşlar çok güzel. Kasna. Vibrasyon. Şöyle. Bilinin 7 gram vibrasyonuydu. Çok güzel boy. Bir tane kasna. Biraz şöyle diyorum da güneş vuruyor oradan. Çok süper boy. 1 kilo yakın. Bunu çıkarayım hemen. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gördüğünüz üzere hani lokmalık bir sahte. Çok rahat kasna bunu ambarlayabiliyor, yutabiliyor. Denizde birçok balık da aynı şekilde hamle yaptı buna. İşte bu hafta biraz benim acemiliğime denk geldi. Gece avlarını size kayda alamadım. O yüzden gündüz gün doğarken birkaç video çekmek istedim. Ama bir dahaki videomda inşallah sizlere özellikle bu ürünün, bu rengin arkadaşlar, ispirto rengi bu. Bu rengin gece avlarını çekeceğim size. Çünkü çok güzel verim aldım, çok güzel vuruşlar aldım. İnşallah sonraki videolarımda da bunların detaylı şekilde videodan size hazırlayacağım arkadaşlar. Videomuz burada sonlandırıyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere faydalı video çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Herkese Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.